Güvercin Ankara kanalından hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün Muhammed'in yanındayız. Muhammed'e bir tane güvercin hediye ettim. Muhammed'e zaten daha önceden sürekli güvercin ediyordum ara ara. Tekrardan yeniden kuşçuluğa başlamış. Yeni kuşlar getirmiş. Dedi abi bir tane dişiye ihtiyacım var. Dedim Muhammed kulun köpeğin olsun kuş. <laughs> Hemen Muhammed'e bir tane dişi getirdik. Şimdi onun kuşlarına bakalım. Nasıl, ne, ne yapmış, ne etmiş. Bir kümesini inceleyelim. Muhammed'in kuşlarına bakalım değil mi?
Olur.
Hadi bakalım. Aç bakalım Muhammed, sürpriz kutunun içinde sana getirdiğimiz kuş. Şu erkeğine dostlar bir tane dişi istemiş. Biz de Muhammed'e bir tane benim öz kuşlarımdan dişi getirdim. Sonra hoşuna gitti Muhammed. Beğendin mi?
Güzel, teşekkür ederim.
Beğenmediysen değiştirme hakkın da var yani. Sen de sınırsız.
Ya zaten bunun onun eşi yani çok güzel olacağı için.
<laughs> He. At bakayım yanına yakışıyorlar mı? Bence ikisi de çok iyi. Güzel. Erkek belki de öter şimdi. Benim dişi yabancılardı tabi. Bayağı bir. Ama dostlar şu ikisi eş olacaklar. Muhammed yavru alıp burada uçuracak. Bir de ara ara gelir Muhammed'in kuşlarını çekeriz. Zaten dört tane kuş yapmış kendine. Kafesinin içi de güzel. Izgaraları falan sistemi süper. Öyle dostlar. Muhammed çıkar dışarıya bakalım. Hadi şunun da kanadını bantla. Bandın var mı?
Bant var mı?
Şurada da var. Onu ikiye kesebilirsin.
Bunu açabilirsin.
He, oradan işte birazcık şey yap.
Olmuyor işte, yırtılıyor.
Önemli değil.
Çift taraflı bant.
Makaslayabilirsin kuşu. Bantla uğraşma, alışmaz çünkü o. Direkt benim oraya gelir abi. Makas varsa makas atın.
O zaman
Makas da olur, şey de olur. Kesmek lazım. Çünkü o sürekli makaslı durmaz yani. Cıvalasan daha iyi olur. Değil mi? Cıvalayalım mı yoksa şey mi yapalım? Makaslayalım mı?
yani cıva da olur, makas da olur, fark etmez. Kuşun kanadı rahat gidecekse.
Cıva atalım bence. Bak erkek ötmeye başladı Muhammed. Direkt eş tutacaklar herhalde. Bu erkeğin arasında uru falan yok değil mi abi?
Bir bak incele istersen.
Dur şimdi videodan sonra bakarım bir. Bantlı mı kanadı? He, kanadı bantlı ondan aşağıda. He, dişiyi kovalamaya başladı.
Ben şuraya alırım.
Nereye?
Şuraya alırım ikisini.
He, buraya mı? Gerek yok bence abi ya, tutar eş. Şununla eş tutmadıysa tabii.
İşte dün geldi zaten o.
Ha, dün geldiyse tutmamıştır.
Evet, dişi kızgın olduğu için öteki de
He, oraya alsan daha iyi, daha iyi de olur yani. Birkaç gün orada dursalar ondan sonra buraya alsan.
aynen. İşi sağlam olmak en garantisi.
Evet. Be- belki de yani iki dişiye birden şey yaparsa. Dışarıda öttüğünü gördüm mü abi diğer tep çift tepenin. Dişi gibi duruyor da. Şu yukarıdaki var ya şu.
Getir ben cıvalayayım Muhammed. Sen yakala kuşu.
O da şeyden geldi. Sarı Ömer'den geldi.
Şey mi?
Şen, Şen.
He.
Ömer Hı.
Çift tepe mi? Belki izliyordur bizi. Selam olsun buradan da. Sarı Ömer abimize. Tut sen. Ver makası da bana. Gel dış- dışarıda mı keselim? Şurada şunun üstüne keselim. Hem arkadaşlar da nasıl cıva atıldığını görürler. Şimdi cıvalıyormuşuz. Cıval cıvalı gidip uçuyormuş. Rezil oluruz vallahi. O yüzden düzgün keselim de. Şimdi yere bırakırken
Havadan bırakacağız ki kanat tutulmasın.
tabi tabi. Yo, göstereceğim şimdi cıvanın nasıl güzel durduğunu bakın. Cıva şöyle yaptığın zaman dostlar kuşun kanadını kötü göstermez. Makastan daha iyi yani. Bir de kuş sürekli kanat değiştirmek ister makasladığın zaman. Ama cıvada öyle bir problem yaşamazsın. Bütün kanatları şey yapmadığımız için, kesmediğimiz için kümes içerisinde bir yere çıkmak istediğinde yerden yüksek, yani enerji de harcamaz. Daha rahat eder.
Bunalmaz.
Hmm. O yüzden benim tavsiyem her zaman cıvalamaktır. Kaçıncı kanada kadar cıvaladığıma da bakın. Ona göre siz de kuşlarınızı, damızlıklarınızı cıvalayacaksınız, cıvalayın. Normalde ben bu kuşu cıvalamazdım da Muhammed'e uçur derdim. Ama ikimizin evi çok yakın olduğu için kuşun alışma imkanı yok. Sürekli benim orada uçuyor bu. iki iki üç üç havada da başladıydı. Ha, Muhammed'den önemli değil. Muhammed, sana verdiğim kuşlar da iyi çıkıyor değil mi sürekli?
Evet, yani köye götürdüğümüz zaman çoğu oynadı.
Çoğu dedin zaten iki tane kuş verdim.
Biri oynadı, öbürü de oynadı yani. Öbürünün atmacı aldı ama.
Ee, birini sıkıdayken atmacaya vermiş. Bir de kaç kere atlıyordu diyordun?
iki üç kere atlıyordu herhalde.
Yo yo öteki takal duman takalı diyorum.
Ha. dört gidiyordu. Yani beş altı atlıyordu.
İyi. Cengiz abi sen o on beş on altı kere atlıyor dediğin duman takalı benimki değil miydi? Oydu değil mi?
Hı hı.
Şimdi Muhammed dört gidiyordu deyince millet yanlış anlar. <laughs>
Ya kuşlar yanında fazla duramadınız.
Ee, iyi bakalım hadi bundan da bir nas- nasibinizde belki iyi bir şey vardır.
İnşallah.
Daha iyi kuşlar gelir belki. Nasip kısmet. Bakayım yumurta, yumurta mı var yoksa bunda? Ee, bunda da yumurta var galiba. Evet. Muhammed bunda yumurta var. Bugün yarın yumurta. Sen o yumurtayı
Yumurtayı yatarlar herhalde.
yumurtaya yatarsa üç dört gün yatır, doluysa benim Arap takkalıyla iş almıştır. Tamam. Kuş yerden kalkamıyor. Çıkar bakayım bütün kuşlarını Muhammed. Ver kamerayı bana. Evet dostlar. Kuşumuzu getirdik, sanki kendi yeriymiş gibi bakın. <laughs> Direkt yayılmaya bak. Bu direkt alıştı Muhammed. Yayılmaya başladı bak. Oh. Bozdumanlı serisi yaptı Muhammed kendine. Az bir dokunayım bakayım kaçacak mı? Yok, bu daha kaçmaz bir yere. Yumurtaya yatarsa eğer üç dört gün elleme. Belki Arap takkallardan çıkar.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ha, direkt de eşi, eşi de kovalamaya başladı dostlar. Bak belini de kırmış, gördü.
Hı hı. İki güne falan çıkar herhalde.
Oo tamam, çok güzel takım oldular. Şöyle yukarıdan çekeyim. Kediye mediye de kaptırmazsan.
Zaten kediye kaptırmadım. Buraya oturuyorum.
He.
Geldiği zaman.
Eş aldıktan sonra erkeğin kanadını da açarsın. Erkek vuruyor mu içeride abi? Vuruyor mu içeride? He. Erkek vuruyormuş dostlar.
Altından çıkan yavrular inşallah güzel olur.
Olur olur.
Bir de arka tepe gelirse.
Oo, arka tepe zor gelir ama. Belli de olmaz da.
O Araplardan, yani Arap'ın yumurt yumurtasına yatarsa gelebilir.
Dişi... Ha. Gelebilir evet. Bakalım arabanın yumurtasına yatarlar inşallah.
İnşallah.
Ya yumurtayı hissettim ben.
O ön tepe olan senin ilk verdiğin kuşa benziyor.
Şu soldaki mi? He. O ilk verdiğim ne oldu abi?
O bizim arkadaş kuşlar toplu şey yaptığımız sorusuya bir yere gitmiş. Çok güzel şey yaptığını söylüyor.
Ha, çok güzel oynadığını söylüyor da duruyor mu hala sizde?
Bizde de bir başkasına dedi.
He. O, o başkasına mı verdiler kuşu?
Yani toplu satmak zorunda kaldı şey.
He, toplu satmışlar kuşu dostlar. <laughs> Benim kuş da aralarında gitmiş.
O
Evet, ben almaya da çok uğraştım da bir olup gidemedik.
he, o iyiydi bayağı ya. O da yine
Gökbenek yok orada sıka bindi zaten. İyi uçtuktan sonra çocuk bir hafta uçuramadı. Ondan sonra sıka bindi.
ha, şey mi, Gökbenekli mi diyorsun?
Açamadı zaten. Gökbenek de bizde zaten.
Duruyor mu Gökbenekli?
Gökbenek duruyor.
Dumanlı takkalı.
Atmaca almamış mıydı o?
Bo boz duman takkalı vardı.
He. Dumanlı takkalı verdiydim, o çok iyiydi.
O da işte sık, çocuk bir hafta işte gelemedi.
He. Hatta onu ben size vermedim. Onu Muhammed yakalamış burada. Ben kaçırdıydım. Ben de Muhammed senin olsun dedim.
Öyle bir şey oldu.
He he.
İlk, ilk senden gelen kuş
Dumanlı saklı.
Evet evet.
işte.
Evet evet hatırladım hatırladım. Onu Muhammed dedi ben yakaladım diye. O da ben de şey yapmayalım abi, alışır o sürekli oraya, sizde kalsın.
Ama o senin oraya fazla alışkın olduğundan dolayı ben bayağı bekledim. Sabahtan akşama kadar beklemiştim onu.
He.
Akşam beş gibi falan inmişti.
İndi. He. Bu gene senin burada bakın Muhammed'in burası da ara, ara yer olduğu için dostlar. O benim kuş da burayı benim yeri zannetmiştir, ondan inmiştir. Aynı benziyor yerler birbirine. Karıştırmış olabilir. Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ara ara Muhammed'in yavrularına falan bakmaya geliriz, ziyaret ederiz. Muhammed'imizde de artık bir tane kuşumuz var. <laughs> İnşallah güzel yavrular alırsın Muhammed.
İnşallah, teşekkür ederim bu arada.
İyi hadi bakalım. Eğer güzel kuş oynatırsan buraya satarız da sana harçlık yaparız. Hadi bakalım.